Herkese merhaba arkadaşlar. Playmaster'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugün sizlerle uçmayı, ya TNT'de uçmayı göstereceğim. İlk önce artı şeklini oluşturuyoruz gördüğünüz gibi artı. Yanlarına TNT koyuyoruz. Ve istediğiniz bir köşeye, ister buraya, ister buraya, ister buraya, ister buraya, fark etmiyor. Ben buraya koyayım. Şöyle koyuyorsunuz. Sonra kızıltaş, ay ve şey düğme. Sonra TNT'nin etrafından geçecek şekilde redstone'ları, yani kızıl taşları koyuyoruz. Hadi şöyle yapayım, bağlansınlar. Olmuyor olmaz. Ortaya da su koyuyoruz ve tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi dördü patlayacak birazdan. Gördüğünüz. Bir kere daha yapalım. Güzel uçalım ya. Böyle. Hiçbir yere bir, yani hiçbir yerde kırılmadan yaptık. Ama şöyle yapsaydık. Yani normalde gördüğünüz gibi arkadaşlar TNT normalde patlar. Ama etrafında su olduğu için arkadaşlar TNT patlamayı bırakıyor. Devre dışı patlıyor. Yani patlamıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.